Merhaba arkadaşlar. X bir tam sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır? A şıkkına bakalım. X çarpı x. X'in çift olma durumunda veya tek olma durumunda her halükarda sonuç çift olacak. A şıkkını eledik. B şıkkına bakalım. X'in tek olması durumunda tekin karesi tek olacak. Tek artı 3 yani tek sayı toplamı çift olacak. B'yi de eledik. 3x artı 1 bakalım x tek olsaydı 3 çarpı tekten tek olacaktı. Tek artı 1 sonuç çift olacaktı. C'yi eledik. D'ye bakalım. Tek olması durumunda x'in tekin karesi tek, x tek artı 3 sonuç tek artı tek çift. Çiftle 3'ü toplarsak sonuç tek olacak. Çift olması durumuna bakalım. Çiftin karesi çift artı x çift artı 3'ten çift artı çift 3 artı 3 sonuç ne olacak? Tek olacak. E şıkkına bakalım. X'in tek olması durumunda tekin karesi tek artı 2 çarpı tekten çift tek olacak. X'in çift olması durumunda çiftin karesi çift artı 2 çarpı çiftten sonuç çift, çift artı çift çift. E'yi de eledik. Cevabımız D şıkkı.